Samsun-Ankara karayolunda trafik kazası meydana geldi. Meydana gelen trafik kazası sonucunda otomobil içerisindeki dede ve torununun yaralandığı belirlendi. Kaza seyir halinde bulunan elli beş E H beş yüz yedi plakalı araç sürücüsünün kontrolünü kaybetmesiyle oluştu. Edinilen bilgiye göre kontrolünü kaybeden otomobil sürücüsü ters şeride girerek karşı yoldaki bir direğe çarptı. Direğe çarpan aracın içerisinde bulunan dede ve torununun yaralandığı öğrenilirken dedenin durumunun ağır olduğu belirlendi.
Yavaş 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 yavaş. Buraya mı?
Ben bayağı yaşlı ya.